Evet arkadaşlar, limon ağacı dikeceğim. Kendime limon yapmak istiyorum. Nasıl yaptığımı kısaca anlatayım size. Daha sonraki gelişmeleri tekrar paylaşacağım. Bu şekilde bir limonumuz var. Bunun içindeki çekirdekleri aldım, yıkadım. Bir gün boyunca tabağa koydum. Şu şekilde birazcık kuruttum. Yani bir gün boyunca, yani 24 saati geçti. İyice kurudu bunlar. Şimdi içlerinden şu dış kabuklarını çıkartıyorum. Şu şekilde çekirdeklerini bir peçete yardımıyla peçeteye bırakacağım. Elimde de şöyle var, görüyorsunuz. Kabuğunu çıkartacağım. İçindeki tohumu alıp peçeteye bırakacağım. Evet, şimdi kabuklarından çıkarttım. Hepsini peçeteye bıraktım. Şöyle bir fısfıs yardımıyla üzerini hafif ıslatacağım. Nemlendireceğim. Arkasından şöyle kapatacağım. Şöyle. Evet, şimdi bunu bir buzdolabı poşetine koyacağım arkadaşlar. Eğer ağzı vakumlu varsa vakumuyla kapatırsınız. Hiç hava almaz böylece. Benim vakumlu yok. Elimde şöyle bir, hani bu tavuk bulyonlarının içinde de çıkıyor ya, yaptığımız böyle ağzını kilitlemek için kilitleme aparatım var. Onunla kilitleyeceğim. Yaklaşık bir 5-6 gün bekleteceğim ılık bir ortamda. Sıcak, çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. Ama soğuk olmaması çok önemli. Bir ortamda bekleteceğim. Filizlenmesini sağlayacağım. Şimdi buzdolabı poşetimin içine koydum. Ben iyice nemlendirme işlemimi içeriden devam ediyorum. Hafif böyle nemli olacak peçete. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ağzını kilitleyeceğim. Şöyle kilitledikten sonra bugün 23 Nisan, yaklaşık bir 5-6 gün filizlenmesini bekleyelim. Hatta şöyle kaloriferimin üstünde bir yerim var. Öyle ya da altına koyabilirsiniz. Şöyle şuraya penceremin kenarına bıraktım. Evet, şimdi arkadaşlar 5 gün oldu. Bakalım limon çekirdeklerim filizlenmiş mi? Filizlenmiş olanları hemen dikim işlemine başlayacağım. Evet, şimdi bir açalım paketi. Evet, şimdi açtım. Böyle filizlenen, şu filizlenmiş, şunu alalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kenara ayırayım. Filizlenen başka. Diğerleri yarım yarım parçalanmış maalesef.
Bir de şu filizlenmek üzere. Gördüğünüz gibi. Evet, buradan 2 tane çıktı. Şimdi bunu 5 gün beklettim. Açtım. Bir de başka bir çekirdek ayırmıştım daha sonra. Onu da bir kaba koydum. 2 gün beklettim suyun içinde. Ağzında sıkıca bir poşetle yine bağladım. Bunlar da suda bekledi. Bunlar şu an çıkarttım, ıslak gördüğünüz gibi. Bunlar da böyle filiz çıkartmak üzere. Biraz dinlendiler. Bunları da ekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi küçük saksılarımı hazırladım. Böyle şuradaki çizgiler var biliyorsunuz küçük saksılarda. O çizgilere kadar topraklarımı doldurdum. Bunların altı delikli. Şöyle dökmeden. <laughs> Evet, delikli hava alacak ve hem de hafif nem alacak oradan. Başlangıç olarak buna dikeceğim. Biliyorsunuz limon çok sıcak ve nemi seviyor, güneşi seviyor. Benim evim çok güneş görmüyor. Ama ben yine de dikmek istiyorum. Bakalım büyüdükten sonra da birazcık büyüyecek. Biraz geç olgunlaşıyor tabii. İlk başta bir sene içerisinde bir ağaç şeklini alacak. Bir seneden sonra meyve vermeye başlıyormuş. Biz de denemek istedik. Bakalım nasıl olacak. En azından sadece limon ağacım bile olsa yeter bence. Şimdi sıcak ve böyle hafif güneş alan bir yere koyacağım ben bunu. Sıcakta tutacağım. Biraz büyüdükten sonra da büyük saksıya alacağım. Bakalım aşamaları daha sonra kaydedeceğim. Evet. Şimdi bunlara bir kalem yardımıyla çekirdek boyunun 1,5 santim büyüklüğünde delikler açacağım. Bunu böyle içine koyacağım. Evet. Böyle bir delikler oluşturalım. Çekirdeklerimi buraya koyacağım. Şu an elimde kaç tane var? 5 tane var. O güzel. Tam saksılarımı da ona göre ayarlamışım. Biraz kurumuş. Evet. Deliklerimizi açtık. Şimdi mesela ilk başta şu filizlerini alabilirim. Şu gördüğünüz gibi filizlenen yer dibe gelecek. Ben bunu dik koyacağım. Evet, onu başardım. Yani sivri uçları, şöyle göstereyim. Sivri uçları alta gelecek. Diğer ıslakları da yapayım. Bunları tutması biraz zor. Evet. Dik bir şekilde koydum.
Zor tutuluyor cımbızla da. Ellememeye çalışıyorum. Şöyle dik. Evet, bunu da başardık. Son olanı da şöyle bıraktım. Şimdi elimle hafif kapatıyorum. Bu kadar basit. Evet. Evet, şimdi nemlendirelim. Bu işlem bu kadar. Evet, işlemimiz bitti. Şimdi hafif toprağı nemlendiriyorum. Toprak kuru kalmayacak. Üstü bayağı bir nemlensin. Evet, üstünü nemlendirdim. Şimdi bak suyumla yapayım. Azıcık dibine de biraz suyumu ekledim. Evet, bu kadar. Bakalım neler olacak. Bence siz de deneyin. Çok zevkli ve çok keyifli.